Malatya Esnaf Odaları Birliği Başkanı, değerli dostumuz Şevket Keskin yeniden Türkiye Esnaf Odaları Birliği Yönetim Kurulu'na seçilmesi nedeniyle kendisine hayırlı olsun diyoruz. Şevket Başkanım özellikle Malatya'nın sorunlarını yıllardır gündeme getirmekte, esnafın sorunlarını ve sıkıntılarını en üst düzeyde kamuoyuna açıklamaktadır. Malatya olarak da bir oda başkanımızın Türkiye Esnaf Konfederasyonu Genel Yönetim Kurulu'nda yer alması bizleri mutlu ediyor. Bundan sonraki çalışmalarında kendisine başarılar diliyoruz.
Ben başta Sayın Başkanımızın ve yönetim kurullarının bu ziyaretine dolayı ben teşkilatım adına, esnafım adına, şahsım adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Burası Malatya bizim. Malatya'nın sorunlarını dile getirmek hepimizin boynunun borcu. Biz de elimizde geldiği kadar basın da bize verdiği destekle Malatya'nın sorunlarını dile getirmek için mücadele ediyoruz. Tabii ki başkanım söyledi, yani bu Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu'nun genel kurulunda 15, 82 ilin içerisinde 15'e girmek öyle kolay bir şey değil. Bu çünkü bu Türkiye seçimi, bir il seçimi değil. Orada da Allah, Cenab-ı Allah'ın verdiği, insanların bize verdiği destekte bu göreve seçildik. Bundan sonra da Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu olarak hem Türkiye genelindeki esnaf sanatkar camiasına hem de Malatya'daki esnaf sanatkar camiasına elimizde geldiği kadar ve Malatya'da yanlış olanlara yanlış deyip doğru olanları alkışlamak bizim boynumuzun borcu. Tabii biz genel kurulda Sayın Cumhurbaşkanımızla kredilerin 500 bine çıkmasını söylemiştik. O da orada Sayın Halk Bankası Genel Müdür dostumuz olan, arkadaşımız olan Osman Bey oradaydı. Osman Bey'e bak dedi isteklerini Sayın Genel Başkan ben de Palandöken istedi. Herkes alkışladı. Bugün de 500 bin liraya yakın bir kredi. Yeni girişim yapanlara 100 bin lirada, girişimcilere 300 bin lira destek veriyor. Faizsiz ve hibe olarak da veriyor. Arkasında işte bu borcunu ödemeyen esnaf sanatkar camiasına çok güzel oldu. Bir yıllarca ödeyemedi. %4 faizle onların da borcunu ödeme imkanı sağladı. Ben burada Malatya adına, esnaf sanatkar camiası adına basın huzurunda Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Esnaf sanatkar camiasının sorunlarına elinde geldiği kadar yardımcı olan, elinde geldiği kadar destek olan Sayın Cumhurbaşkanıma Ve bugün de Cumhurbaşkanı yardımcımız gelmişti. Malatya'nın bazı sorunlarını belki basın almıştır, belki bazı sorunlarını kendisiyle camiye kadar yürürken sorunlarını dile getirdik, sıkıntıları dile getirdik, Malatya'daki yanlışları dile getirdik. İnşallah bu Sayın Cumhurbaşkanı, bundan önce de Cumhurbaşkanı'na anlatmıştım, kendisine de söyledim. Sizden önce de Cumhurbaşkanı'na anlattık. İnşallah bu sorunlara el atarlar, el dökerler. Biz de Malatya olarak, ki Malatya'yı biliyorsun, Malatya her zaman AK Parti'nin yanında olmuş bir parti, bir ildir. %78, %80'e kadar oy verildiği dönemler oldu. Yine de ben Malatya'da Cumhurbaşkanı'na destek vereceğine yürekten inanıyorum. Ben tekrar sizin bu ziyaretinizde dolayı başta başkanım, yönetim kurulu arkadaşlarıma hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, sicil affı konusunda bir çalışmalarınız var mı? Esnaf.
Sicil affı da gelecek. Sicil affı da gelecek. Sicil affının şöyle bir sıkıntısı var. Özel bankalar, yani özel bankası, devlet bankaları buna uyuyor ama özel bankalar biliyorsun herkesin kendi parası. Özel bankalar perde arkasında, onu Cumhurbaşkanı'na defalarca söyledik. Bir iki kez de af geldi sicil affına. Ya adam şurada 10 tane senedini ödemiş, bir tane sened ödememiş. Ama halen esnaflık yapan bu esnafın kalkıp da kara listeye alıp bunu her şeyden mahrum bırakmak doğru bir şey değil. Cumhurbaşkanı'na biz burada anlattık. Cumhurbaşkanımız da kürsüde bunu sicil affını tamamen getirecek. Özel bankalara talimat vereceğiz dedi ama özel bankalar biliyorsunuz pek de fazla bu kurallara uymuyor. Mesela işte %7,5-8'le Halk Bankası'na kredi kullanıyor. Ama özel bankalarda %30, 28, 30, 35 bandında kredi verirler. Tabii burada bir yanlışlık da var. Ben bunu hükümetin yetkililerine de söyledim. Devlet bankası bankalara %12 faizle veriyor. Adam %30 da satıyor. Bankalar büyük kar ediyor. Onun için biraz daha bunun bence devlet de artık bunlara para <laughs> transferi yapmaması lazım. Yaparsa da %12 ile Cumhurbaşkanımızın sözü %9'a kadar tek haneli faizin düşeceğini söylüyor. İnşallah bu özel bankalarda elini taşın altına koy. Hepsini karını siz basınsınız, daha iyi bilirsiniz. Biraz da elini vicdanına koyması lazım. Dünyada bir sıkıntı var. Bankalar esnafa ve millete yardımcı olmasını temenni ediyorum.
Vergide yapılandırma ile ilgili bir çalışma var mı?
Vallahi vergide işte bu biliyorsunuz Sayın Bakan'la Türk İş olsun, Hak İş olsun, Esnaf Sanatkar Camiası olsun iyi büyük bir görüşme içerisinde. Tabii ki orada o külfet biraz büyük olacak. İşte asgari ücretin artması var. Bizde de bir sıkıntı olan Bağkur primlerinin aşağı çekilmesi var ama biraz zor duruma geliyor. İnşallah Cumhurbaşkanı buraya geldiği zaman da Malatya'ya bunlar da içerisinde paket olarak sunar. Biz de esnafımız ve vatandaş rahat eder diye düşünüyorum.